İran'da başlayan protestolar artarak devam ederken, İran rejimi protestoculara karşı terör eylemleri senaryosunu harekete geçirecek. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, İran rejiminin protestoları bastırmak için iki yönde hareket ettiği, yandaşlarını paralı teröristler ve kaos çıkarıcılar olarak adlandırdığı protestoculara karşı çevirdiği ve terör eylemleri senaryosunu harekete geçirdiği belirtildi. Tebriz'de protesto gösterilerinin yapıldığı birçok yerde terör eylemi hazırlıklarının engellendiği ve teröristlerin gözaltına alındığı, Kürdistan eyaletinde 65 Amerika Birleşik Devletleri yapımı otomatik silah ele geçirildiğinin yayıldığı aktarılan haberde, protestoların yapıldığı çeşitli şehirler hakkında bu tür iddialar ortaya atılıyor. Rejim bu şekilde protestoyu yabancı güçlere bağlamak ve zorla bastırmak için zemin hazırlıyor. Azerbaycan'ın İran'ın teröristleri tutuklayacağı ülkelerden biri olması istisna değildir. Hudafer'in sınır şeridinde iki teröristin gözaltına alındığı iddiası, böyle bir zeminin hazırlandığını gösteriyor. Bununla hem protestolara karşı operasyonunu yürütmek için bahane oluşturuyor hem de bölgede terör örgütleri var iddiasıyla sınır değişikliğine müdahale ediyor. Bu senaryoya karşı artık adımlar atılmalıdır. Örneğin Bakü, Hudafer sınır bölgesinde gözaltına alındığı söylenen iki terörist iddiasının temelini Tahran'dan talep edebilir ve konuya açıklık getirebilir denildi. Diğer yandan askeri uzman Ramil Memmedli, Ermenistan'ın Batı Zengezur'a askeri yığınak yaptığını söyledi. Uzman, Ermenilerin Sünik dediği bölge, Azerbaycanlıların Zengezur dediği bölgedir. Zengezur bölgesi, Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırının Laçın bölgesi yönünden Kubadlı ve Zengilan'a kadar Araz Nehri kıyıları boyunca uzanan bölgedir. Laçın ilçesi yönünden Zengezur çok önemlidir. Bu nedenle Ermeniler o bölgeye askeri teçhizat konuşlandırdılar dedi. Ermeni kitle iletişim araçlarının yanı sıra sosyal ağların Ermeni kesiminde yayılan görüntülerde Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Batı Zengezur yönünde konuşlandırdığı ağır teçhizatla ilgili de değerlendirmede bulunan uzman, Ermenistan, Ermeni tarafının provokasyonları sonucu oluşabilecek çatışmalarda Ermenistan'ın karşılaşacağı tepkinin, nihayetinde bu yönde stratejik mevzilerini kaybetmesine yol açabileceğini çok iyi biliyor. Bu açıdan Ermenistan, bölgeye askeri teçhizat konuşlandırmakla dahil olmak üzere bu bölgedeki pozisyonlarını güçlendirmeye çalışıyor diye konuştu. Azerbaycan'ın Laçın ilinden Nahçıvan'a bağlı Şahbuz ilçesine olan mesafenin 20 kilometreden biraz fazla olduğunu aktaran uzman, Ermenistan'ın askeri liderliğinin Azerbaycan'ın bu yönde atacağı adımın Batı Zengezur'un güney kesiminin görsel olarak Azerbaycan'ın tam kontrolüne girmesine neden olabileceğini anladığı ve bu durumda bir kuşatma halkası oluşumunun söz konusu olduğu sonucuna varılabilir dedi.
Azerbaycan Azad Demokrat Parti Genel Başkanı Sülhattin Ekber, 2. Karabağ Savaşı'nın sona ermesinin ikinci yılının tamamlandığını, üçlü anlaşmanın belirli maddelerinin uygulanmadığını belirtti. Ciddi sorunların hala devam ettiğini belirten Ekber, birincisi, Rusların barış gücü adı altında Azerbaycan'a dönüşü çok olumsuz bir faktördür. Bu faktör güvenlik açısından tüm olumsuz etkileriyle devam etmektedir. Bu faktörün bir sonucu olarak, şu ana kadar Ruslar ve Ermeniler tarafından üçlü açıklamada üzerinde anlaşmaya varılan birçok konuyu hayata geçirmeyi başaramadık. Halen Ermeni silahlı kuvvetlerinin kalıntıları var ve provokasyonlarına devam ediyorlar. Ayrıca, sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti fiili olarak çalışıyor. Zengezur koridoru henüz açılmadı. İran'ın bu konuya müdahil olduğunu dikkate alırsak, Zengezur koridoru çevresinde olumsuz bir jeopolitik, jeostratejik ve olumsuz bir durum ortaya çıkıyor dedi. Siyaset bilimci Arustun Oruçlu, Hankendi, Hocalı, Ağdere ve diğer Azerbaycan topraklarının Rusya'nın sözde barış güçlerinin kontrolünde olduğu sürece Azerbaycan'ın kontrolüne girmeyeceğini söyledi. Uzman, Rusya ve Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı tutumları daha yüksek olacaktır. Olsa bile Rusya'nın çıkarlarına aykırı olacaktır. Bu Rusya'nın çıkarlarına aykırı olacaktır çünkü o bölgelerin Azerbaycan'ın yargı yetkisine devredilmesi tek seferlik bir çözümdür. Karabağ sorunu bilinmektedir ki bu durumda oradaki Ermeni nüfusu kesin olarak terk edecek dedi. Öte yandan Rusya'da başlatılan seferberlik sonrası en çok azınlık bölgelerinden insanların askere alınmasına tepkiler artarak devam ediyor. Dağıstan Cumhuriyeti İnsan Hakları Komiserliği resmi internet sitesinde Rusya'nın seferberliğine tepki gösterildi. Sitede yayınlanan açıklamada, seferberlik Dağıstan halklarının soykırımıdır. Yeterince kan döktük ve gururla başımızı kaldırdık, hayır demeye hakkımız var. Dağıstan'da seferberlik yok, çocuklarımızın yok edilmesi yok denildi. Dağıstan Başkanı Sergey Melikov, Cumhuriyet'teki seferberliğe karşı eylemlerin yurt dışından hazırlandığını ve yönetildiğini söyledi. Melikov, Dağıstanları avlayarak, yabancı sponsorlardan elde edilen parayı özenle çalışarak ülke içindeki durumu ısıtmaya çalışıyorlar. Bu sahtekar oyunda sevdiklerini önemseyen insanların duygularını kullanmaları iğrençtir. Cumhurbaşkanımızın belirlediği kısmi seferberlik görevlerini yerine getireceğiz. Bundan şüphe yok dedi. Rusya'daki azınlık bölgelerinden insanlar zorla orduya alınarak Ukrayna'daki cephelere gönderilirken, Ruslar ise ülkeden kaçmaya devam ediyor. Gürcistan'daki Yukarı Lars kontrol noktasının Rus tarafına zırhlı personel taşıyıcıları ve barikatlar yerleştirildi. Rus askerlerinin ortaya çıkmasından sonra Gürcistan'a geçmek isteyenler arasında panik yaşandığı, ordunun sınırı geçmek isteyen tüm erkekleri kontrol edeceğine dair halk arasında bir söylenti yayıldığı belirtildi. Rusya Federal Güvenlik Servisi, askeri teçhizatın Yukarı Lars sınır geçiş noktasına getirildiğini doğruladı.
Kremlin sözcüsü Peskov ise Rusya'nın bazı bölgelerinde sınırların kapatılması ve sıkıyönetim ilan edilmesi ile ilgili hiçbir karar alınmadığını savundu. Kısmi seferberlik kararının ardından Rusya'nın bazı bölgelerine ilişkin olarak gündeme gelen söz konusu iddialarla ilgili sorulara yanıt veren Peskov, bu konuda hiçbir bilgim yok. Şu anda hiçbir karar alınmadı, dedi. Peskov, Rusya Devlet Başkanı Putin'in kısmi seferberlik kararnamesinin uygulanması sırasındaki ihlallerin yüksek tempoda giderileceğini umduklarını belirtti. Diğer yandan İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya'nın kısmi seferberliği kapsamında çağrılan ilk insan gruplarının askeri üslere ulaşmaya başladığını belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, on binlerce çağrı kağıdı şimdiden yayınlandı. Rusya şimdi birliklere eğitim sağlamak için idari ve lojistik bir zorlukla karşı karşıya kalacak. Çoğu Batı ordusunun aksine, Rus ordusu, askerlere özel eğitim kurumlarında değil, belirlenmiş operasyonel birimlerinde düşük seviyeli başlangıç eğitimi sağlar. Tipik olarak, diğer ikisi konuşlanırsa her Rus tugayındaki bir tabur garnizonda kalır ve yeni askerler veya takviyeler yetiştirmek için bir eğitmen kadrosu sağlayabilir. Ancak Rusya, bu üçüncü taburların çoğunu Ukrayna'ya konuşlandırdı. Askere alınan birliklerin birçoğunun birkaç yıl boyunca herhangi bir askeri tecrübesi olmayacaktır. Askeri eğitmenlerin eksikliği ve Rusya'nın seferberliği başlatmadaki acelesi, askere alınan birliklerin çoğunun asgari düzeyde hazırlıkla cepheye konuşlandırılacağını gösteriyor. Yüksek bir yıpranma oranına maruz kalmaları muhtemeldir denildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü ise Rus ordusunun 2021 sonbaharında 100.000 gönüllüyü eğitecek ve rezervlerdeyken savaşabilmelerini sağlayacak organizasyona almak amacıyla Rus Savaş Ordusu Rezervi adlı bir girişim başlattığını hatırlattı. Bu çabanın büyük ölçüde başarısız olduğu aktarılan açıklamada, Rus Silahlı Kuvvetleri, işgale hazırlık olarak ve barış çabalarına paralel olarak düzenli rezervinin bir kısmını gönülsüz seferber etti. İşgal öncesi çağrıya ilişkin ayrıntılar çok az, ancak batılı yetkililer Rus ordusunun Ukrayna'ya girmeden önce birimleri doldurmak için on binlerce yedek askeri geri çağırdığını bildirdi denildi.